Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Doğu girdim. Enes Yasan'la beraber. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Hoş mu buldun?
Aynen kardeşim.
Kankam ilk facecam'li videomu çekiyorum.
Aynen, onun için bir yüz like bekliyoruz arkadaşlar.
yüz like mı? İnşallah amin diyelim. Belki kabul olur. İnelim aşağıya.
Amin amin amin. Evet, en az üç grup, dört grup toplantı var arkadaşlar.
Evet.
Şuraya gel, şuraya, şuraya.
Bence buraya gidelim, aynen öyle. Seri seri seri.
Ben şuradan uzak. Mokoko.
Ben buradan tıraş bir tane silah vardı, onu aldım. La kardeş gelin de vurayım sizi ya. Oha neye inmiş adam, lamaya inmiş.
Aman aman. Lama mı var?
elli iki. Düştü. Bu da aha.
Lama var mı lan?
Kankam arkadaşını düşürdüm onu. Bir de noskop attım, düşürdüm. Öldürmedin mi? Helal.
Öldü.
Helal.
Lama açmış lan bu.
He he, lama açtı. Ben ona headshot attım, lamaya değdi biliyor musun?
Bana gel.
Geldim, yanındayım zaten.
Ee, şey
Yapı atsana. Ya da mermi mermi M dört mermisi at. Yapı lazım değil, yapı lazım değil.
M dört çıkmadı o adamdan.
Çıkmadı mı mermi? O zaman
Silah var mı fazla?
sadece S M G var. Fazladan bir şeyim yok.
Zıplatan kararsa.
Gel yanıma.
Şunların bulduğu loot'a. Pompalı seslerini duyuyor musun?
Duymaz mıyım be? Bir bize çıkmıyor ki. Girmeden lootumuzu yapak.
Bana çıktı. Pompalı mermisi lazım ama.
Of be. Al.
Çabuk gel.
Enes girip ölme bak.
İki pump var orada.
Dur dur, belki ben de çıkarırım. M dört çıkardım, çok iyi. Geliyorum. Girdin mi sen?
Hayır.
Zırhı yok.
Bir can, bir
Nereye kaçtı o?
arkaya.
Gel gel, aşağıda loot var.
Help me guys. Abi yirmi beş yiyor iki tane.
Aşağı indi adam.
Atsana pompalı mermisi.
Al.
Gel aynen araç.
Of be. Of be, A W P be.
Bir bomba mı attı?
Sen mi attın bombayı? Aynen adam var.
Yok. Çabuk öldürelim. Nerede? Aynen burada. Yardım et. Şaka yapmıştım, bombayı ben attım ama.
Geldim.
yetmiş altı.
Bir can. Al sen de o.
Nereye kaçtı bu ya? Sen oyuncu musun ya? Gel buraya. Sen kimsin oğlum? Helal.
<laughs> Kazma yedi.
Bir de uğraştırıyorlar var ya, çok şeyime gidiyor ya, sinirime. <laughs> Hiçbir şey yok, gelmiş. Ne oluyor lan?
Adam var.
Nerede?
Arkadan.
Erittim birini.
Öldüm lan o eğim de.
Birini erit-, erittim.
Hiç rushlama bana gel. Hiç rushlama bana gel.
Oha bu ne oğlum? Oha Enes. Yok kardeşim, ben ben anlamam baba, ben bunu ölürsem buna ben bunu şey yapacağım.
yüzde yüz kontrol.
Yok ya böyle bir şey. Nesin sen kardeşim, Terminator mü? Nerede? Yok mu birine iki yüz seksen çakma?
Gel gidelim ona gel.
Vallahi Enes. Shield'ımız yok, bir şeyimiz yok.
Neyse. Uçakla araç atıyorlar gel.
Oha ya, bu ne oğlum? İmkanı yok, imkanı yok.
yirmi sekiz otuz üç
Bu kadar vurmaların imkanı yok ki. Vallahi aga ben pustum, ben medkit basıyorum.
otuz otuz. Önceden otuz yedi iki tane. otuz yirmi. İkisi de bende.
Geliyorum. Alt kırayım mı?
Şöyle.
Yok kanka bu. Ya. Bu belli ya. O ne lan?
Kankam gelebiliyorsan gel yanıma. Ya botlar da dalmasa şaşırırım biliyor musun?
Oğlum bir grup daha var lan. Biri low. Gel bana gel.
Berbat bir durum ya.
Al bas bunları. Ya hiç botla uğraşma. Al bas kaç. Gel gel benimle gel. Karşılıyorlar iki kişi. Botla olan adam.
Kırıyorum atlarını. Kır kır atlarını kır.
Aga kaç. En az beş altı kişi var. Kaç kaç Emre alo.
Yok ya.
Gel minim var.
Şu bandajı basayım da bir. Bu nasıl bir şey lan? Adamların eğimine öyle Enes. Geldiler.
Allah
Kur'an çarpsın yapım yok.
Al üst modunum var.
Vallahi taş arkası pusmak zorunda kaldım.
Daha geldi.
Kaç Enes kaç.
Gelsene sabah.
Bu lanet ses nereden geliyor anlamadım ki.
Bizimkiler
Ya bu botlara var ya.
modunu.
Gel gel gidelim gel.
Mini al, mini de al.
At.
Bir snip atsana, snip atsana sen bana ya.
Al.
Ya sokacağım bu oyuna bu geçen botları ya.
Mermisi var değil mi sende?
Var.
Ben, gel mor sniper var istiyorsan. He? Bu ses de ne böyle ya?
Alırım.
Al gel maviyi ver bana. Başka takım da geldi.
Bir delirtme headshot yine.
Geldiler.
Biri öldü. yüz iki kişiler aga.
Kafayı yemelik. Kur'an nimet çarpsın. Ben bloklamayayım seni. Enes altı kır. Enes altı kır. Enes. Merdiven koy. Lootumu al, lootumu al, bandajımı falan al. Bura ne oldu böyle? Bu oyun ne oldu böyle? Araba, araba, araba. Miş benzin. Oğlum.
Oğlum herkes niye bir de double yaptı?
Oğlum anlamadım ki ne oldu, ben anlamadım hiçbir şey ya.
Hani bu herifin alırsak başlık bu kanka.
Kankam aklım gitti ya, bu, bu nasıl oyun ya? Bence hiç şey yapma. Oraya bir gidiyorum şuraya. Alan bizde nasıl olsa. Sen beni kaldırırsan çok iyi olacak. Vay kaşarlar. Bence arabayı al ya da gemiyle uç bir anda fırla.
Oğlum şurada da adam var.
Kur'an çarpsın arenadan beterdi yani. Sanki şey ya. E-spor oyununa girmişiz de böyle son alan vs atıyoruz.
He.
Yaşam mücadelesi. Bence git ala şeye. Kaldırma yeri gitti mi?
Şurada da adam. Deneyeceğim dur.
Hile mi geldi oyun, anlamadım ki.
Salmaz o mal ya.
Ya ben bu oyundan bir şey anlayamadım ya pek. Nasıl oyundu ya?
Bandaj nedir oğlum? Anlamadım gitti. İşte bu. Arkadaşlar çok şaşırtıcı bir video oldu ya. Ben anlamadım hiçbir şey. Manyak gibi taradılar, öldürdüler. Botlar zaten öldürdü bizi neredeyse. Salmadılar. Adamların eğimleri köpek gibiydi. Değil mi lan Enes?
Öleceğim.
Ölmen ölmen. Bak shield var sağda. Net bir tane şey tutuyor sadece.
Yok.
Yok. Tutmuyormuş.
Bir değil.
Aynı taktiği de yapabilirsin Enes. Mesela son alanda Medkit Show. Anladın mı?
Anladım.
on can bırakıp sonra beş saniye kala basmak. Oo. Bunları da kullanırsın. Arkana dikkat et. Ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım ya. Çok felaket geçti ya.
Bana baksana şuna artık. Full tutanlı kar.
Altta bir kişi var. Sağda bir iki, solda iki. Oh.
Ha, yine düşürdüm.
Kim o lan oynayan? Kanka biz yayıncıların şeyine mi düştük? Ne yaptık?
Demek ki lan zor yani. Normal maç bu kadar zorlan arena gibi şu an.
Vay çakallar ya.
Teaming var.
<laughs> Oğlum ne yaptı onlar ya? Son iki mi? Son üç mü? Ha, üsttekine dikkat et. Seni dar üst hiç gösterme kanka. Aşağı in bir kat. O ne lan? Aman aman aman. Heyecanla heyecanla izliyoruz.
Bizim oğlanlar bunlar. Yapıyor kanka ya.
Hayırdır artistlik yapıyordunuz? P doksan aldın. P doksanı bırakıp başka bir şey alabilirsin. Ne oluyor Enes? Ne oluyor? Alt kır, alt kır. Sende bu maç.
Yapıyor.
Geliyor, geliyor.
Bir gösterse.
Of be!
Ne diyor?
Oğlum bu maç süperdi lan. Helal olsun, eline koluna sağlık. Arkadaşlar gördünüz nasıl oynadığını. Neye uğradığımızı şaşırdık arkadaşlar. Her yerden bize bastırdılar falan. Enes taktik yaparak kaçtı. Helal olsun, eline koluna sağlık diyoruz tekrardan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, bay bay.